Hakem Garaj'dan herkese merhabalar. 2011 model Clio 3 aracımız. 1.2 benzinli. Kastamonu'dan geldi. Cruise kontrol yani hız sabitleyici montajı yaptık. Her zamanki gibi Peugeot Citroen'in kolları her araca uyumlu hale getirebiliyoruz. Çok şık, çok kibar duruyor. Yani ilk defa bu araca binenler hani sonradan takıldığını anlayamaz. Her ne kadar Peugeot kolu olsa da %100 uyumlu ve ekonomik. Şimdi yol testi yapacağız. Böyle öncelikle bir gösterelim. Cruise ve limit, ortada bir top, yani bu anahtarımız oluyor bizim şalterimiz. Aşağı çevirdiğimizde cruise yani sabitleyiciyi şimdi aşağı çeviriyorum. Göstergede bakın. Sabitleyici. Yukarı çevirdiğimde de sınırlayıcı, limitör. Bu da gazımızı kesiyor. Atıyorum buradan 50'ye ayarladığımızda araç hiçbir şekilde gaz versek de ekranda görülen hızı geçmez. Bu şekilde. Çok kullanılacak bir şey değil ama EDS'li yollarda da ihtiyaç olabilir. Kişiye göre değişir tabi. Bu araçlarda bu özellik de mevcut. Genelde biz cruise kontrolü tanıtıyoruz. Ama bu özelliğimiz de var. Şimdi yol testi yapalım. Şimdi açtık sistemi. Burada yeşil ışığımız da yanıyor. Limitleyici de turuncu yanar. Evet, sistem 30 kilometrenin üzerine çıktığı anda çalışmaya başlıyor. Vites fark etmiyor bu araçlarda. Şimdi yeterli hıza ulaşalım. Üçüncü viteste dördüye aldık. Araç bağırmasın. Şimdi set artı ya da set eksi tuşuna bastığım anda hızımızı sabitleyecek. Evet, bastım. İkinci yeşil ışık da yandı. Ben şu an gaz pedalına dokunmuyorum. Şu an 48 km hızla seyrediyoruz. Set artı tuşuna bastığımızda ikişer ikişer hızlanacaktır. Şu an 60 yaptım. Evet, araç 60'a kadar gaz veriyor. Ve daha sonrasında sabitliyor. Bu şekilde gaz pedalına dokunmuyoruz.
Stabil çalışıyor. Zaten yapılan montajların bizde 2 yıl garantisi var. Debriyaja veya frene dokunduğumuzda devre dışı kalır sistem. Şu an frene bastım. Yeşil ışık söndü ve hafıza diyor. Yani 60 kilometredeyken devre dışı kalmış. Bakın şu an 50 kilometre hızda. Rest tuşuna basıyorum. Eski hızına geri geliyor araç. Bakın şu an 60'a gelmeye çalışıyor. Geldi ve sabitledi. Çalışmasında herhangi bir problem yok. Kumandamız direksiyona çok yakın olması sebebiyle gayet konforlu. Orijinalinde airbag kapağının yanlarında oluyor. Aynı zamanda açma kapatma düğmesi far yükseklik ayarının orada oluyor. Yani bana kalırsa sol elle bütün kontrolü yapmak orijinal tuşlara göre daha konforlu. Tabii ki belki orijinalciler hani tercih edebilir ama inanın Peugeot koluyla kullanmak daha rahat. Tek elle ve direksiyona çok yakın olması sebebiyle istediğimiz gibi gaz verebiliyoruz, gazı kesebiliyoruz, sistemi açıp kapatabiliyoruz. Çok konforlu. Yani şu araca bu koldan takılmış olsaydı direksiyona göre bence daha hoş olurdu diye düşünüyorum. Tabii göreceli bir olay. Bizim görüşümüz bu şekilde. Bir Clio 3 aracımızın daha hızı sabitlendi. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.